Herkese merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Age of Empires oyunuyla birlikteyiz. Bugün arkadaşlar mükemmel bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle bugünkü videomuzun başlığında da gördüğünüz üzere çekilişle karşınızdayım. Lakin bu çekiliş diğerlerinden tamamen ayrı bir çekiliş. Toplamda 10.000 TL'lik bir çekiliş oluyor ve herkese Age of Empires Mobile oynayanlar için doruk parası hediye edilecek. Doruk parası çekilişi var. Öyle söyleyeyim. Burada da arkadaşlar diğer çekilişlerden farklı olarak sadece Age of Empires yayıncılarına verildiği için, Dijipin'deki Age of Empires yayıncılarına verildiği için sizlerin alma şansı daha yüksek. Çünkü diğerleri gibi genel bir çekiliş değil arkadaşlar. Sadece Age of Empires yayıncılarından giden arkadaşlar için çekiliş. Yorum kısmına veya açıklama kısmına linkini yapıştıracağım zaten. Evet arkadaşlar, açıklamadaki linke tıkladığınız zaman şöyle bir sayfa atacak sizi. Buradan hemen hesap oluştur diyorsunuz. Normal bir şekilde hesap oluşturuyorsunuz ve geliyorsunuz buraya, katıldığın yazan yeri var ya, orada size katıl yazıyor. Ona tıklıyorsun, bitti. Başka bir şey yapmana gerek yok. Para yatırmayan arkadaşlar düşündüğümüz zaman 9999'luk doruk parasını sana çıktığını düşünerek bir daha belki de hiç sezon pas almana gerek yok veya aylık paketleri için para harcamana gerek yok. Anladın mı olayı? Yani hiç para yatırmayan bir oyuncu için bu çekilişleri kaçırmamanız gerekiyor arkadaşlar. Mükemmel bir şey. Burada bir kişiye 9999, bir kişiye 5000'lik doruk parası, 4 kişiye 2000, 10 kişiye 999 ve kalan 10 kişiye de 499'luk bir doruk parası var arkadaşlar. Hesap açın. Ananın hesabını aç, babanın hesabını aç, babanın numarasını, ananın numarasına katıl kanka. Yani şöyle baktığın zaman 10, 20, 24 ve 26 kişilik bir çekiliş var burada. Tamam mı? Ve Age of'tan gelecek olanlar olduğu için çok sınırlı bir çekiliş olacaktır arkadaşlar. Bunu da zaten büyük ihtimal Age of'un ne kadar kitle getirdiğini öğrenmek için yapıyorlar. Ve siz de arkadaşlar 2-3 tane hesap açarak, telefon numaranızı onaylatarak bu çekilişe katılabilirsiniz. Şöyle düşünün arkadaşım, 9999'luk doruk parası ile oyunda neler yapabilirsin? Az para yatıran free to play oyuncular için bence cennet gibi bir etkinlik arkadaşlar. Hele ki bir de çıktığı zaman çiçek. Ondan sonra arkadaşlar geçen yayınlarda da dijipin.com tanıtırken ne demiştim? Elleri bol. Yani sizlere habire veriyor. Bak geçen %10'luk bir indirim kodu vermişti. Bugün de arkadaşlar bu çekilişin yanında bir de indirim kodumuz var. Dijipin.com. Açıklama linkinde referansım var. Bu linke gelebilirsin. Buradan bakiye yükle. Hazır olsun her şey. Niye? Çünkü %10'luk bir indirim kodumuz daha mevcut arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ve arkadaşlar açıklamada yazacağım. DJ10 yazarak %10'luk indirim koduna da sahip olabilirsiniz dostlarım. Haberiniz olsun. Unutmayın, dijipin.com kazandırır.
Kalitenin adresi TIAN LANG. Nasıl çaldım sloganlarını değil mi? Neyse arkadaşlar, burayı da geçtiğimize göre evet arkadaşlar, bana mesaj atar atmaz bu videoyu sizlere çekiyorum. Çünkü haberiniz olsun, gidin hızlıca katılın. Bu özel bir link değil, genel bir link ama bunu sizlere hızlı bir şekilde yapmamın sebebi sizlersiniz, benim takipçilerim. Haberiniz olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle şeyler gelecek. Kendime özel çekiliş yapmayı düşünüyorum orada. Yani Dijipin'le konuşup ileriki zamanlarda kendime özel çekiliş yapacağım arkadaşlar. Yani sadece bana özel olacak. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, beğeni tuşunu sevmediğiniz bir insan gibi düşünün. Ona kafa mı atıyorsun, yumruk mu atıyorsun, ne yaparsan yapabilirsin. O beğeni tuşuna böyle bir kafayı koydun mu öf. Tamam mı? Beğen ama geri çekme beğeniyi. Adamsın. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Bay bay.